Merhaba ben Şeş ve bugün bir bilgilendirme videosu daha çekeceğiz. Önceden bir bilgilendirme videosu daha çekmiştik. O baya baya saçma olmuştu. Evet. Bugün şöyle bir bilgilendirme videosu çekeceğiz. Ve beni izleyenlerin abone olsa kaç abone olur? Benim bütün videolarımın izleme sayısı 933, benim 933 abone oldu şu an. Ama hiç kimse abone olmuyor. Niye abone olmuyorsunuz? Eliniz şöyle mi yani? Böyle eliniz mi yok sizin böyle? Böyle he? Söylüyorum size bak, gülmeyin. Gülmeyin gerçekten, eliniz mi yok sizin yani? Yani şu 0 saniye bile olmuyor yani. 0.00 salise yani. Bu kadar. Bak. Bunu telefon yok. Şunu telefon olarak sayın. Bir diyemiyorum. Yarısında kalıyor. Değil mi yani? Abone olsa sana yani ben böyle 933 abone olurum ya. Yani niye? Niye abi ya? Canınız mı sık? Ya, ödev yapmak mı yani? Ve sanki böyle hadi falan oluyorsunuz ya. Ben buna sinirlenmeye başladım artık yani. Lütfen abone olun. Like atmanızı umursamıyorum. Sadece abone istiyorum. Sadece. Sadece. <laughs> Allah'ım yarabbim. Sadece abone olmanızı istiyorum. Lütfen abone olun. <sighs> Bu gidişim nereye acaba?